Adam genç kızın eline sadece bir bakış atarak parmağında kırık olduğunu fark etti. Hiç zaman kaybetmeden yanındaki çocuğun dondurmasını kaptığı gibi birkaç lokma da yedi. Ardından dondurma çubuğunu kızın parmağına yerleştirip onun saç lastiğiyle sabitleyerek geçici bir atel yaptı. Kıza mutlaka bir hastaneye gitmesi gerektiğini söyledi. Tam o sırada kızın babası geldi ve kızını götürdü. Hastaneye ulaştıklarında doktor, kızın parmağındaki basit ama etkili ateli görünce hayretler içinde kaldı. Zamanında müdahale edilmemiş olsaydı parmağını kaybedebilirdi. Doktor bir de tomografi istedi. Çekimden hemen önce kız tanıdık bir ses duydu. Yardım eden aynı adam hastaneye gelmişti. Kızın babası adama teşekkür etmek üzereyken aniden öksürmeye başladı. Adam göğsüne dokunarak bir şeylerin ters olduğunu hissetti ama adamı hemen geri itti. "İyiyim," dedi. Ne var ki kısa süre sonra yere yığıldı. Hemşire acil müdahale ekipmanları getirmeye çalışırken adam babanın göğsüne elini koydu ve zihninde babanın kalbinin üç boyutlu görüntüsü belirdi. Kalp durmuştu. Hemşire yalnızca oksijen maskesi getirdiğinde adam kalbi kontrol etmekte ısrar etti. Doktor durumu incelediğinde gerçekten de kalbin atmadığını fark etti. Adam derhal kalp masajına başladı ve sonunda babanın kalbi yeniden çalıştı. Fakat şimdi babanın acilen ameliyat edilmesi gerekiyordu. Ne yazık ki hastanede uygun bir cerrah yoktu. Herkes ne yapacağını bilemezken kız gözyaşları içinde adama dönerek yardım etmesini istedi. Ancak adam daha önce imzaladığı bir sözleşme yüzünden ameliyat yaparsa meslek hayatının biteceğini söyledi. Tam arkasını dönüp gitmeye hazırlanırken küçük kız cebinden tek bir bozukluk çıkardı ve adamın avucuna bıraktı. Kızın gözünden süzülen yaşları gören adam ne olursa olsun bu adamı kurtaracağına karar verdi.